Selamlar herkese. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte 49 level 153k bir çar tanıtımına hoş geldiniz. Savaşçı bir çar kendisi. Sağlam. Bence bayağı bir sağlam bir çar. Baktım. Arkadaş verdi videosunu çekmem için. Bu arada hala laptoptayım, onu söyleyeyim yani. Laptopu bırakacağım inşallah. Şimdi yavaş yavaş çanta açılsın. Saldırımız 40k bir saldırımız var. Defansımız 39k, çok yüksek. Yani defans gerçekten bayağı yüksek. Sihirli defans 30k, o da güzel. Kritiği siktir et. HP'miz 159k, yani 160k bir HP'miz var. Bu da çok iyi aslında. Hay 49 level dediğim gibi çar. Buralarda hani normal şeyler görüyorum. İkinci yere geçeyim. Herhal bunu boşa almış. Vallahi ne bileyim, bunlar birleşmediği için boşa almış yani. Sonra bunlar sıradan şeyler var. Hemen taşlara bakalım. Taşlar 10 level, 9 level var yani. Daha çok 19. Hepsi 10 level arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani hepsi 19. HP'ler sadece böyle kötü. Onlar da düzelir zaten. Yüksek taş olduğu için bayağı bir kasmış. Benim taşlarım benim de çok iyi olsa ben de böyle yapardım ama taşlarım iyi değil yani. İyi olsa benim de 150k'ya getirdim. Şu an zaten 111k. Şunu nedense ben yapmadım. Şunu. Bir boka yaramadığını düşündüm. O yüzden hala da yapmıyorum. Umurumda değil. Dur, çantadan çıkma. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Eğer yüksek SG'lı çarlar olur, böyle düşük levellerde falan, onların videosunu çekebilirim. Alttan ya da Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz. İkisinden biri. Ben her türlü cevap yazarım yani. Sonra Fage'ine girelim arkadaşlar. Dediğim gibi zaten şurada üstte bir yerde Bandicam yazısı çıkıyor. Ona uyuz oldum. Ben ona bayağı bir gıcık kaptım. Niye oradan bulamadım da onu kapatamıyorum. Ben delirdim, onu kapatamıyorum. Zaten bu şey de orijinal falan da değil abi. Çok kötü bir durumdayım şu an ya. Okyanus Kralı falan böyle. Fusion olacağını zannetmiyorum bu çarda. Yani dediğim gibi boktan böyle. Benim eski değerlis gibi boktan böyle Fusion yok. Şunu biliyorsunuz zaten. Herkeste var. Bakıyorum yani özel bir şey var mı diye. Hani 7.ye geldik artık, özel bir şey çıkacağını zannetmiyorum. O yüzden kaska geçiyorum. Kask siktir et. Ben hiç kaska şey yapmam. Umurumda olmaz benim kask.
Bu çara hiç para çekilmemiş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, bakın gördüğünüz üzere para çekilmeden de bir şeyler yapılabiliyor. Ama ve lakin şimdiki durumla siz parasız bir bok yapamazsınız. Onu da söyleyeyim ben size arkadaşlar. Hiç yani hayal kurmayın. Taş etkinliği olmadan, binek eğitimi olmadan bir bok yapamazsınız. Şuna bayılıyorum ya. Bende yok bu. 4 level kanadım var ama yok yani, değişik, ben de anlamadım. Sonra nereye? Kaderlere gelelim. Kaderler. Bu video 10 dakikadan az olması lazım, yoksa duruyormuş. Çok saçma bir şey. Boktan böyle. Saldırı 9 level. Bloke takmış. Ben tercih etmem. Yani ben olsam tercih etmem. Ama kendisi tercih ediyor. O benim umurumda değil. Savaş ruhu bu gerçekten savaşçılar için çok işe yarar ama bunu yapmazdım ben. Neden derseniz bunun yerine kritik bunu çıkartırsın. Ya da mesela yok, bunu direkt çıkartırsınız arkadaşlar. Kritik saldırı artışı vardır. Onu yaptığınızda fazlasıyla kritik vur, yani kritik vurmanızı sağlayacak. Artı sizin de kritiğiniz 2-3K oldu mu her türlü kritik vuruyorsunuz zaten. Ben öyle düşünürdüm, yapardım. Taşları da böyle kritik falan tarzına böyle birleştiriyorlar ya, onu yapardım. Ama eskiden tabii, eski taş etkinliğinde yapardım. Şimdi yapmak imkansız gibi duruyor. Sizinki kaderler normal bir savaşçının kaderleri. Bloki takıldığını ilk defa duyuyorum ya. Ben takmam yani, benim tarzım değil. Binek ruhu değeri 12.150. Phantom bakalım, bu 8 level zaten yapmış. Bu kaç veriyor lan? 50 mi veriyor bu? Neyse. Sihirli Vatos falan var. Salamander ne lan? O ne lan? Çok merak ettim bak bu bineği şimdi. Oha! O nasıl bir binek oğlum? Çok şekil gözüküyor. Buz leoparı falan var. Değişen dragon. Bunu bu hangisiydi ya? Ha, bu şeyden gelen, tamam. Aslan, bulut bineği, eşsiz canavar, büyülü ruh. Tamam. Uysal'a geçelim. Kraliyet savaş devesi. Güllü beyaz falan öyle, rüzgar süvarisi. Panda, şeytan devesi, beyazlama. Beyazlama süper. Buna bakamıyoruz zaten. Bu kadar. Vahşiye geçelim. Vahşi'de korkunç dinozor kartı. Oha! Brüş! Oha! Heh. Ay. Bu bende olsa var ya, ben bunu her zaman gezerim böyle etrafta. Hayalet kaplan, bu da güzel. Vahşi kedi, yalnız kurt, büyülü gece, rock crusher. Bu kadar. Teknoloji. İki tane teknolojide bir bok yok. Bende bundan var bak, bu çok şekil. Evet arkadaşlar, başka ne göster birlikteki, yani ne var ne yok diye bir gösterelim birlikte. Birlik inşaatı, emanet kutusu.
Uykum geldi ya. Bu hafta bir sürü sınav var abo. Bu hafta benden video beklemeyin ha. Yani bu videoyu atarım, ondan sonra video falan atmam umurumda değil ha. Yani atamam çünkü sınav var. Sınavdan dolayı ben hiçbir şey yapamam şu an. Götümü kaldıracak halim yok. Bunlar ne var? Herkül yok mu? Herkül baba var burada. Sonra bunlar kilitlenmiş falan böyle. Tanrı bereketi yok. Bir bok yapamaz. Yani istediği kadar Herkül olsun, istediği kadar büyüme taşı olsun. Tanrı bereketi ya da şundan olmadığı sürece bir boka yaramaz. Yani ben onu size söyleyeyim. Bu ne? Beyaz Amazon kraliçesi falan diyor işte. Bu ne? Bir VIP bir aylık diyor falan işte. Geç bunları. Başka göstereceğim hiçbir şey yok gibi duruyor. Çiftlik sıradan şey dizmiştir. At koymuştur ya da at zaten şey koymasına gerek, büyüme taşı yapmasına gerek yok. 9600 büyüme taşı var. Yani onunla peri direkt turuncu peri yapar. Yani direkt olur. O yüzden at koymuştur. Hiç oraya gösterip de kasmasını hiç sağlayamam. Umurumda değil. Sonra dediğim gibi çanta manta atölye dedik. Atölyede zaten bir bok yok. Yani niye oraya gitme şeyi düşündüm. Savaşçı kabiliyetleri ne kullanıyor ona bakalım. Zaten savaştan kaç tane kabiliyeti var ki? Bir tane savaşçının kabiliyeti vardı şu. Nefret ediyorum bundan. Bayağı uyuz oluyorum yani. İki beceri açmış mı? Ananı bacını. Korktum bir an elmas harcadı diye. Evet, iki tane beceri kullanıyor herhal. Ben kullanmıyorum. Umurumda değil çünkü. Yani evet. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bu çar da böyle. Güzel bir çar. Hoş. Ay. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.